Cenk Tosun'un maçtan sonra telefonu kilitlendi. O esnada gol atmıştı hem de Premier Lig'de 1991'de Almanya'nın Wetzlar kentinde anne babası Türk işçi göçmeni ailenin çocuğu olarak dünyaya gelir. Babası o daha 3 yaşındayken onu bölge takımlarında oynattı. Takım arkadaşları ona Paşa lakabını taktı. Çünkü hem duruşu hem de efendiliğiyle takımın ağır abisiydi. Cenk aslında sağ ayaklıydı ama babası Şenol Tosun tek ayaklı futbolcu olmaz diyerek evde sağ ayağını kullanmasını yasakladı. Küçük yaşlarda kaleciliğe ilgisi vardı. Ailesi kaleci olmasına karşı çıktı. 6 yaşında Eintracht Frankfurt altyapısına girer. Almanya U16'dan U21'e kadar milli takımlarda forma giyer. 2011'de Süper Lig takımlarından Gaziantepspor'a geçerek ilk profesyonel adımını atar. İlk sezonunda Galatasaray'a karşı 2 gol atarak dikkat çeker. Almanya U21'de Mesut Özil'le oynadı. Başarılarına devam etmektedir.